Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. İşte yeni bir Taşeron dört D kamu işçisi videosu ile karşınızdayız. Güzel bir gelişme vereceğiz size arkadaşlar. Davalar kazanılmıştı. iki bin yirmi TİS'te onay çıkarsa taşeron işçi maaşlarına asgari ücrette ek zam geliyor arkadaşlar. Detayları verelim. Asgari ücret ile yüzdelik dilim düzenlemesi için yargı yoluna giden işçilerin mahkemelerden istedikleri sonuçları alması bu alanda toplu düzenleme talebini gündeme getirdi. Peki iki bin yirmi TİS görüşmelerinde yer alacak yetkili sendika yüzdelik dilim konusunu masaya taşıyacak mı? İşte detaylar. Kamuda çalışan taşeron işçilerin maaş zam oranı kadar bekledikleri yüzdelik dilim düzenlemesi konusunda nasıl bir adım atılacağı merak ediliyor. Burada önemli olan nokta ise yüzdelik dilim düzenlemesi ile ek zam konusunun iki bin yirmi TİS masasında olup olmayacağı. iki bin yirmi TİS masasının en kritik başlığı yüzdelik dilim ve ek zam. Kamuda çalışan dört D kamu çalışanları işçilerin maaşları geçmişe dönük olarak değişebilir. Bu alanda alınan mahkeme kararları tüm taşeron işçiler için umut oldu. iki bin on dokuz yılı ve öncesinde açılan davalarda taşeron işçiler için yüzdelik dilim düzenlemesi dile getirildi. Bu davalarda işçiler kadroya alınmadan önce maaşlarının asgari ücretten yüksek olduğunu ve kadroya alındıktan sonra bu rakamın düştüğünü vurguladılar. Bu alanda maaşların düzenlenmesini talep eden işçilerin bu talepleri olumlu kabul edildi. Bu kararların ardından ise çeşitli sendikalar kendilerine bağlı olan işçiler için toplu düzenleme talep edeceklerini dile getirdiler. Bu toplu düzenlemeleri talepleri do-, do-, konusunda henüz net bir gelişme bulunmazken konunun iki bin yirmi TİS'te yer alması bekleniyor. Yüzdelik dilim düzenlemesi ve TİS. Yüzdelik diz-, dilim düzenlemesinden faydalanan maaşları artan dört D kamu işçilerinin olması konusunun büyük olasılıkla iki bin yirmi TİS masasında görüşüleceği anlamına geliyor. Bu noktada yetkili sendikanın çalışmasının olduğu ve çalışmayı Çalışma Bakanlığı'na sunması, bu alanda bir karar alın-, alınması bekleniyor. Evet arkadaşlar, son iki bin yirmi TİS ile alakalı son gelişmeyi sizlere verdik. Taşeronla alakalı tüm gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza hemen alttan abone olun. Taşeron dört D kamu işçileri, dokuz yüz bin kamu işçisinin, belediye kamu işçilerinin hiçbir gelişmesini kaçırmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, saygılar sunuyorum.